Beşiktaş'ta da tabii şu anda transfer bekleniyor ama gidecek isimler de oldukça önemli olacak. Joao Mario ve Ernest Muçi isimleri gündeme geldi. Volkan, Beşiktaş gündeminde yani şu anda taraftarın beklediği önemli isimler ama burada bir başka önemli nokta da isimlerle vedalaşılması gerekiyor. Belki camia anlamında arazi konusu, inşaat projeleri biraz daha önemli.
Tabii.
Yani yakın zamanda sıcak para kazanma anlamında ama diğer taraftan taraftar da bir isim, bir başarı bekliyor.
Evet.
Ama burada isimler konusu çok fazla yabancı oyuncusu var. Yani neredeyse 40'a dayanıyor totalde takım kadrosu. Bunların da birçoğu yabancı ama elde nitelikli yabancı oyuncu sayısı çok fazla yok. Rafa Silva denilebilir. Gedson Fernandes denilebilir ama onun dışında Rashica'dan Immobile'ye, Joao Mario'dan Muçi'ye kadar, El Musrati Onana'ya kadar birçok isim de şu anda takımda düşünülmüyor. Nasıl bir yaz dönemi bekliyorsun Beşiktaş adına?
Bir kere yani pazar günü çok kritik anladığım kadarıyla. Yani bu sezonun devamı açısından. Çünkü bir nakit akışı durumu, işte bu şey denemesi, sermaye artırımı denemesi başarısız oldu. Onun arkasından bir proje, bir konut projesiyle geldi Serdal Bey.
Doğru.
Bu sezonu anladığım kadarıyla o konut projesinden alınacak ön ödemeyle bir kısmını döndürmeye çalışacaklar.
Döndürmeye çalışacak.
Senin söylediğin gibi eldeki oyuncuların %50'si belki, yabancıların özellikle %50'sinden bile fazla olabilir şu anda. Göndersen gitmez. Çok net yani, bunu Immobile'yi bir kere kafadan koy.
Evet.
Joao Mario. Bence Joao Mario zaten Solskjaer'in kafasında olan bir oyuncu değil. Tıpkı Immobile gibi.
El Fatih takımıyla adı geçti son günlerde.
Ben bir yere gidebileceğini düşünmüyorum. Yani şimdi her yeri de, herkesi de Arabistan'a yazıyorlar abi yani. Herkes Arabistan'a gidiyor.
Ya da Katar olmazsa sekerse.
Ha yani bu Araplar şey mi yani? Bütün nerede oynatacaklar bu kadar adamı yani? Bütün Türkiye'yi Arabistan'a yazıyorlar. Maksimum 1-2 kişi, 2 kişi gidiyor finalde. Ben çok ihtimal vermiyorum ve yani Beşiktaş bu oyunculardan çok zor. Yani Bologna falan yazılmış Immobile'ye.
Immobile'ye doğru.
Bologna o paraları hayatta vermez. Bak hayatta vermez yani. 6 milyon euro garanti.
Güncel kadrosu şu anda Beşiktaş'ın.
Bir tek bak Muleka Araplara gidecek. Onu söyleyeyim. Muleka'nın şeyini
O zaten opsiyonu vardı.
Hı hı.
kullanacaklarmış onu. Onu kullanacak.
Ligde kaldı zaten, kullanmak zorunda.
Zorunlu oldu. O gitti zaten. Şimdi onun dışında Mario, Chamberlain, sağ tarafı göremiyorum.
Arroyo, Rashica ve Can Keleş var, kiradan dönüyor.
Ha. Raşit onlar tamam. Onana, Al-Musrati, İşte kim var başka?
Hacı Ahmetoviç var.
Hacı Ahmetoviç kalabilir.
Ricardo, Onana.
Elan Ricardo göremedik zaten onu.
Zaynutdinov. Bak Zaynutdinov. Bak 5-6 tane kafadan saydım. Yani bu oyuncuların öyle cebinden para çıkmadan gönderme ihtimalin yok. Çok açık ve net söylüyorum. Yani bu hayal. Hayal bu. Ya işte gelsin Bologna Immobile'yi ver. Hayatta 600 bin euro bile vermez. Bak o kadar net söylüyorum sana. Ve bu arada Bologna bence Immobile'yi almaz yani. İşin bir de o boyutu var.
Ha gençlere giden bir takım bir de.
Ha şimdi Dzeko Fiorentina hikayesinden dolayı biraz bu ihtimal de var diyorlar da Dzeko kaç paraya oynayacak Fiorentina'da bakmak lazım. 500 bin euroya falan oynayacak olabilir yani.
Ya çıkan haber 1,5 milyon euro falandı maaşı.
Brütü.
Hı hı.
Onu ikiye böl. 750 bin euroya oynayacak yani. Immobile'ye de maksimum o gelir.
Ya o zaten şehir olarak da yaşamak istersin Floransa'da. <laughs> Yani o parayı o yaşta. Ya bir de gittiğin yer çok güzel de bir yer.
Ya aynen öyle.
Yani şehir anlamında da çok
Hı hı.
Bir de İtalya'da zaten Dzeko hani kariyerinin büyük bölümü İtalya'da geçmiş bir oyuncu.
klas bir yer. Doğru. Inter Roma.
Immobile Bologna 1 milyon euronun üzerine çıkacağını inanmıyorum. 500 bin civarı bir kontrat bulursa bulur. Bu arada hep şunu anlatıyoruz. Yani 6 milyon euro net maaşı var. İşte onu bırakırsa 6 milyon euro net maaşı var da sen onu bırakacağın zaman o adam şeyi de istiyor, bonusları da istiyor yani.
Tabii.
Yani o bonusları hak edilmemiş gibi görüyorsun sen ama adam diyor ki ben belki burada kalsam ben bu bonusları hak edeceğim kardeşim.
Hı hı.
Onun üzerinden yapıyor pazarlığı seninle yani. O yüzden işler zor. Yani ben Mario Immobile ikilisinin, Onana'nın, Al-Musrati'nin böyle bir bonservise falan. Onana'nın maliyeti çok yüksek değil bildiğim kadarıyla. Yani yıllık maliyeti çok yüksek değil diye biliyorum.
Hı hı.
O çok problem olmaz.
Mental maliyeti bence çok yüksek camiaya.
İsim duyunca bir Beşiktaşlar'da bir alerji yapıyor. Doğru söylüyorsun.
Hı hı.
Al-Musrati Monaco'da olmadı. Fransa'da da bence bir piyasa yapamadı. Hani Monaco olmaz da başka bir takım bulur diyebileceğim bir ortam yok şu an.
Sakatlıkla yaşadı bir de orada.
Sakatlık da yaşadı. O nedenle yani çok umutlu konuşamayacağım Beşiktaş'la alakalı. Gelecek yıl bu yıldan ne farklı olur diye soracak olursan pazar gününden itibaren bir mucize olmazsa hani yani onu kabul ettiler. Çok ciddi bir para girişi oldu. Beşiktaş bir anda bir heyecan yarattı filan. Çok büyük bir para girişi olmazsa geçen yıl bu yıl benzer seyirde devam edecek gibi gözüküyor.
Beşiktaş'ta Murat şimdi oyuncuları göndermek mi daha zor yoksa yerlerine kalibreli oyuncu getirmek mi daha zor? Yani sanki üst üste zorluklarla Beşiktaş mücadele etmek durumundaymış gibi. Nasıl değerlendirmek istersin? Hadi diyelim ki gitti bu isimler.
Şimdi
Yerlerine kaç tane kalibreli oyuncu alacaksın bu piyasa şartlarında?
Ya bir de bazı öyle isimler geçiyor ki işte en son Anguissa'nın adı geçiyordu Napoli'den ve Beşiktaş çok ciddi talip teklif yaptı, reddediyordu.
Evet, kalacağım dedi.
Kalacağım dedi. Zaten hani bonservis de çok yüksek bir oyuncu. Oynayarak geliyor orada yani. Geçen yıl oynamış şampiyonlukta pay sahiplerinden birisi.
Doğru. Ve şampiyon oldu. Doğru.
Ya böyle büyük isimlere de gidiyor ya. Benim Beşiktaş'ta ya şu an için mesela Solskjaer ve scout ekibi var ya işte o, çünkü şuna öyle olduğunu en azından inanıyoruz. Arroyo ile Elan Ricardo'yu Solskjaer'in ekibi almadı. Yani o biraz daha işte menajer önerisi. Başkan bu oyuncuları alalım dedi. Belki bu oyuncular da gelecek yıl faydalı olabilir. Hani Elan Ricardo hiç göremedik. Arroyo yine gördük.
Solskjaer daha çok galiba. Onun ekibinden gelmiş o isimler.
Gelmediği de söyleyenler var.
Allah Allah.
Yani biraz hani zaten scout şefi daha o zaman gelmemişti. Sonrasında geldi.
Eduard Graf.
Ya orada biraz hani böyle yurt dışından potansiyelli gençler, işte yerli, yabancı, onlara doğru gidiş de olabilir ama benim bu takımın hani öncelik olarak benim Beşiktaş'ta gördüğüm iyi bir lider, saha içinde hani takıma liderlik edebilecek bir oyuncu hamlesinin gelmesi gerekiyor. Şu an mevcut kadroda yok bu. Hani o beklediğin oyuncular da bu liderliği yapmıyor saha içerisinde. Şimdi geniş kadroda hani çok gördük zaten birçok isim var. Bunları göndermeye kalkıştığında da kulübe de maliyetler olacak ama göndermediğin takdirde de şimdi mevcutta kalan isimler var ve bunlardan hiç katkı alamıyorsun. Mesela Chamberlain'in oynatılma sebebi belki tekrardan bir talibi oluşur muydu? Chamberlain de maliyetli bir oyuncu. Kalıyor elinde tutuyorsun. İyi de sözleşme vermişsin zamanında. Şimdi Rafa Silva'ya koydun. Gedson mesela şu an çıkan haber yani Anguissa gibi bir oyuncuya gidilecekse acaba Gedson'dan da para gelir. Hani Gedson'un Benfica'dan kalan hakkını alalım, satalım gibi de bir düşünce olabilir. Yani Beşiktaş çok uzun süreli bir sürecin içerisinde yani oyuncu al sat ne yapacak? Bir de işte gayrimenkul olayları da işin içerisine girdi.
Doğru.
Hatta yani orada izinler de isteniyor, imar hakkında olmadığı arazilerle ilgili konuşmalar yapılıyor ve bunlar konuşuldukça da eski yönetimle ilgili de işler ortaya çıkıyor işte. Şimdi Serdal Adalı açıklamalarda bulundu. Yani tesislerden alınan gelirleri arttırmaya yönelik çalışmalar yapmış. Daha fazlası olacak diyor. Beşiktaş'ın kulüp binası Akaretler'deki atıl durumdaymış. Orayla ilgili çalışmalar yaptık, para kazandıracağız diyor. Ama tabii hani bunlar da o kadar büyük fark yaratmayabiliyor. Ve işte ondan sonra da şey iddiaları çıkıyor. Yine yönetimi sarsacak. İşte El Musrati'ye Suudi Arabistan'dan teklif vardı. Hüseyin Yücel satıyordu. İşte bu başkan satamadı. İşte Hüseyin Yücel diyordu ki biz şu imar izni olmasa bile biz orayı çözerdik. Oraya işte biz bir otel yaptırırdık. Beşiktaş para kazanırdı. Hani bunlar hep varsayımlar üzerinden de Beşiktaş'ta yönetim tartışması oluyor ve hani spor basınında kimsenin şey de değil, yani uzmanlığı da değil bu gayrimenkul, emlak değerlendirme işleri. Herkes o kadar fazla bu konuya hakim oldu ki bunlardaki spekülasyonlar da her şeyi etkileyebiliyor. Yani birisi bir şey söylüyor. Mesela o gün başkan 2 saat basın toplantısı yaptı. Bir saati aynı soruların farklı yerlerden sorulması üzerineydi. Yani Beşiktaş o kadar fazla emlak işine boğuldu ki işte pazarı bir atlattıktan sonra biraz daha transfer işlerini göreceğiz. Sosyal de çünkü yani kilit bir faktör aslında burada.
Getirebileceği, oynatabileceği oyuncular, yani network'ü var.
Network'ü çok sağlam bir teknik direktör.
Şimdi ve şeyde var, çalışma konusunda da disiplinli ve şeyde bir insan yani çalışmayı isteyebileceği türden de bir insan. İşte düşüşe geçmiş, çıkışı hedefleyen oyuncular sakatlık geçmişi yoksa bence Beşiktaş'ın hedefi bunlara da orada gitmek olabilir. Hani Chamberlain gibi sakatlık geçmiş kabarık olmaz. Ama mesela şey vardı, Lille'den Monaco'ya gitti. Angel Gomes Manchester'dan bırakıldı. Lille'de kendini buldu. Çok iyi iş yaptı. Şimdi Monaco'ya gitti.
Şimdi Marsilya galiba.
Marsilya'ya gitti. Evet, yani teklifi aldı oradan mesela, çıkardı. Bu oyuncu sosyalle de çalışabilecek. Yani bu tarz isimlere bence gitmesi Beşiktaş'ın daha mantıklı olur.
Diğer taraftan da Sayın Adalı'nın bir açıklaması vardı. Yani ilk açıklaması ya biz biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor bütçe anlamında ama sonrasında sanki böyle taraftarı bir yeşil ışıkta yaktı. Yani biz de rakiplerimiz gibi isimlere,
Onları duyunca Beşiktaş taraftarında çünkü böyle bir sigortalar atıyor hafiften yani.
evet ya sanki Adalı da
Yıllardır aynı hikayeyi dinledikleri için bu başkana artık patlıyor diyelim bu iş. Yani çünkü Ahmet Nur Çebi dönemi aynı. Hasan Bey dönemi işte ayağımızı yorganımıza göre filan.
evet.
Burada da aynı şeyler duyulunca yeter kardeşim diyorlar, biz 5 senedir aynı noktadayız. Bize artık bir
Yani tabii bakıyor taraftar Galatasaray'a. Icardi'si, Osimhen'e, şimdi daha yeni Sané. Fenerbahçe'ye bakıyor. Her şeye rağmen Dzeko'yu, Tadic'i gördü. Yetmedi Talisca, yetmedi Skriniar. Hep yıldız isimler geldi.
Hı hı.
Performans versin vermesin ki bu isimler yine de verdi. Özellikle Dzeko ve Tadic. Beşiktaş taraftarı da biz Immobile'yi alabiliyoruz ama sahada göremiyoruz. Yani hep bir kıyaslama oluyor. Diğer taraftan da ligi dördüncü tamamlayabildi. Avrupa'da nasıl ilerleyecek ki Şahtar olma rakibi de yani yüksek.
zor bir rakip.
Zor.
Arda Turan'ın yeni takımı. Hani bir anda orada farklı denklem de olabilir Beşiktaş'ta.
Valla yani ben sezon başladığında tabii takımı gördükten sonra biraz daha farklı ifadeler kullanabileceğiz ama çok ılımlı bir görüntü görmüyorum. Çok olumlu bir görüntü de görmüyorum. Bir kere Beşiktaş taraftarı çok sert. Yani şu anda çok dikenli, çok yırtıcı durumda. Yönetimi çok kolay yıpratabilecek bir durum söz konusu, tansiyon söz konusu. Bu iş bir de olmazsa, yani pazar günkü işi ben sordum mesela, olacak mı olmayacak mı? Olmama ihtimali de var diyorlar yani. Hani olabilir, olmaya yani çok böyle ortada bir durum. Bu iş bile olmazsa sanki yine böyle soru işareti oyuncular, işte Oxley'de verilen sözleşme gibi isim olsun da gelsin de taraftar sussun düşüncesiyle yapılacak transferler noktasına doğru gidiyor ki bence Beşiktaş için yapılabilecek en büyük kötülük bu.
Evet yani
Serdal Başkan kötülük yapar anlamında söylemiyorum bunu.
evet.
Ama bir yerden sonra yönetimler o baskılara dayanamıyorlar.
Ve bu baskıyı yönetebilecek mi? Ne kadar yönetebilecek? Ben mesela o senin söylediğin o söylem değişimi biraz o baskılardan etkilendiğini gördüm.
Evet.
Başkanım.
Bir de şöyle bir şey var. Yani sen az önce kıyaslama yaptın ya, yabancıları işte bakıyor Galatasaray'ın kadrosunda şunlar var, Fenerbahçe'de bunlar var.
Doğru, doğru.
Beşiktaş'ta bir diğer problem de yerli kalitesi. Mesela şimdi geçen yıl evet Fenerbahçe'de Mourinho bazı isimleri çok kullanmadı ama İrfan Can Kahveci, İsmail Yüksek, Oğuz
Tabii.
Ali Aydın hepsini istiyor mesela bu saydıklarını.
Aydın gibi mesela çok önemli yerliler var.
Beşiktaş'a verin diyor.